Muko.
He?
Bu Fehmi yıllarca dünya turu dünya turu dedi de gelmedi ya.
Doğru dedin ya. Adamı ilk tanıdığımız günden beri söyler. Anlamadım.
Ay vallahi hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
Belki sen geliyorsun diye gelmediyse.
Muko niye ben geliyorum diye gelmesin adam? Ne diyorsun sen?
Yani belki senden kaçıyor.
Ayol niye benden <laughs> kaçsın? Delisin herhalde. Anasından kaçsın o.
Anasının yanında kaldı ya.
Aman! Otursunlar anasıyla be. Gıydıdı gıydıdı müziklerini dinlesinler. Onlarla mı uğraşacağım? Öf! 1,5 yıldır tersten kitap okuttular bana.
Mukaddes. Kız ben Gül Sultan gelir sandım, gelmedi ya.
Ne işi var Gül Sultan'ın burada? İstemem, çekemem ben onu. Gemi yan yattı, düz battı, ip kaptı, onunla mı uğraşacağım? Çekemem son Osmanlı'yı falan bu yaştan sonra.
Ay yazık, görürdü otururdu şuralarda.
Ne oldu?
Selim'i şimdiden çok özledim.
Ben de özledim.
Keşke o da gelseydi. Onu da getirseydik buraya.
Ama Zeynep sen istemedin ya.
Ya benim kafam karışıktı. Getirsek mi getirmesek mi diye. Sen de getirmeyelim hayatım evde kalsın deyince ben...
Yani ben onu şeyden dedim. Ne bileyim evdeki rahat huzuru bulamaz diye. Yani bizim için eğlenceli olan bir şey onun için böyle kötü, korku dolu olabilirdi.
Evet aslında haklısın. İyi oldu getirmediğimiz.
Sen içini ferah tut hayatım. Böylesi daha iyi gerçekten. Ne güzel bir yer değil mi?
Evet çok güzel. Ne zaman denize gireceğiz acaba?
Yavrum bu ne? Köpüklü yap çocuğum.
Peki efendim.
Kalsın benimki yavrum, sorun.
Kız bu nasıl bir karı ya? Vallahi bak geldiğinden beri hiçbir şey beğenmedi ya. Ayıp ya. Hiç utanmıyorlar da kuyruksusuzlar.
Sus, sus. Kafam kaldırma ya bu karının çığlıklarını.
Kız o bir şey değil de bunun yüzünden o pamuk gibi Gülsüm Hanım teyzem de gelmedi ya. Ben ona yanayım vallahi.
Uy, o neyse. İyi ki yengem gelmedi de. Ya ha, o burada olaydı. Habire kavga ederlerdi. Kurtardı kendini de. Boş ver.
Aman boş. Oğlum. Bak hele yavrum gel hele. Hah, oğlum.
Buyurun efendim.
Yavrum benim karnım acıktı da iki sokum bir şey getir de biz bir şeyler yiyek biraz.
Yemek hazırlıklarına birazdan başlıyoruz efendim.
Ne yani şimdi veremez misin yavrum? Gidin o zaman biraz acele edin canım, Allah Allah. Acımızdan geberek mi yavrum biz burada ya?
Birazdan başlıyoruz efendim, merak etmeyin.
Sağ ol çocuğum.
Kız, kız bu bana gözünü gel hele.
Haydi otur da. Kıratın yanına bağlanan ya huyundan ya suyundan. Sen de iyice Mukaddes Hanım'a benzemeye başladın ha.
Aşk olsun Yadigar kız. Benzete benzete o karıya mı benzeteyim beni? Yok diyeyim yani.
Duyacak da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.